Wuthering Waves'in 2.4 sürümündeki hikaye görevini oynadıktan sonra ilerleyen zamanlarda Phrolova'nın Fractsidus'a ihanet edeceğini düşünmeye başladım. Bu düşünceye varmamın birkaç nedeni var. Görevin birinci kısmında Phrolova bize Lupa hakkında önemli bilgiler sağlayıp bize bir kitap veriyor. İlk bakışta bu davranışı pek dikkat çekici olmasa da zamanla bu hareketin Fractsidus'un amaçlarıyla örtüşmediği ortaya çıkıyor. Görevin ikinci kısmında bu kitabı Lupa'ya teslim ediyoruz. Kitap sayesinde Lupa hafızasını geri kazanıyor ve kimliğini, geçmişini hatırlamaya başlıyor. Ancak bu gelişme Cristoforo'nun Fractsidus adına yürüttüğü planlarla çelişiyor. Cristoforo'nun amacı Lupa'nın geçmişini unutturmak, onu kontrol altında tutmak ve Fractsidus'un çıkarlarına hizmet eden biri olarak yeniden şekillendirmekte. Bu noktada Phrolova doğrudan bir ihanet eyleminde bulunmasa da dolaylı yollarla Fractsidus'un planlarını sabote etmiş oluyor. Lupa'nın özgür iradesine kavuşması Fractsidus'un üzerindeki etkisini zayıflatıyor. Bu durum da Phrolova'dan Fractsidus'a karşı olan sadakatini de sorgulanır hale getiriyor. Tüm bu gelişmeler doğrultusunda Phrolova'nın ilerleyen zamanlarda Fractsidus'a ihanet etme ihtimalinin oldukça güçlü olduğunu düşünüyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?